Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte ses olaylarına bakacağız. İlk başlığımız ünsüz benzeşmesi, diğer adıyla ünsüz sertleşmesi veya ünsüz uyumu. Şimdi bizim ünsüz benzeşmesi deyince aklımıza hemen Fıstıkçı Şahap gelecek. Ünlü Fıstıkçı Şahap. Hepimiz daha önceden duymuşuzdur. Şimdi Fıstıkçı Şahap'a bakmadan önce arkadaşlar alfabemizde bazen C'nin yerine Ç, D'nin yerine T, G'nin yerine de K harfimiz kullanılabiliyor. Şimdi bakalım örneklerimize. Öncelikle teras kelimemiz. Teras kelimemiz arkadaşlar Fıstıkçı Şahap'taki S ile bitmiş mi? Evet, S harfimiz de bitmiş. Sonra üzerine ismin D halini getireceğiz. Mesela terasta diyeceğiz. Hemen bakıyorum. E, Fıstıkçı Şahap'ta arkadaşlar D harfi var mı? Yok. Pekala, D'nin yerine ne vardı arkadaşlar? T. Fıstıkçı Şahap'ta T harfi var. O zaman ben D'yi kullanırsam bir yazım yanlışı olarak karşıma çıkıyor. Çünkü ses olayları iyi bilinmesi gereken bir konu. Yazım yanlışlarında da karşımıza çıkacak. O zaman dedim ki arkadaşlar Fıstıkçı Şahap'ta D harfi olmadığına göre burada ne kullanmam lazım? T harfini kullanacağım. Terasta diyeceğim. Veya bakıyorum ahşaptan. Arkadaşlar ahşaptan diyemem. Neden? Aynı mantık. Bakıyorum Fıstıkçı Şahap'ta P harfi var mı arkadaş? Şey, P harfi var mı? Evet. E burada da Fıstıkçı Şahap'taki P ile bitmiş. E, Fıstıkçı Şahap'ta D olmadığını söylemiştik. Onun yerine T var. O zaman ne getirmem lazım? Ahşaptan. Veya güreşçi. E bakıyorum Fıstıkçı Şahap'ta Ş var. O zaman ben G diyemem. Çünkü C yok Fıstıkçı Şahap'ta. Ç harfim var. O zaman diyeceğim ki arkadaşlar güreşçi yanlış. Ne olması lazım? Güreşçi olması lazım. Veya arkadaşlar işte ee, dili geçmiş zaman. Mesela birikmek fiilinin üzerine dili geçmiş zaman gelsin. Hemen bakıyorum birikmek. Bakın K harfiyle bitmiş kelimemiz. D'miz yok. Onun yerine T var. Değil mi? O zaman bunu hemen ne yaptım? D'yi attım, T getirdim. Veya arkadaşlar bakıyoruz işte sayılarda iki bin üç, iki bin üç dediğimde Ç ile mi bitmiş? Evet, Ç var. O zaman D olmadığı için bunu hemen sildim. D'nin yerine T var. Eğer Fıstıkçı Şahap'tan bir harfle bittiyse kelimem veya ekim, ek de olabilir bu. Fıstıkçı Şahap'tan bir harfle bittiyse yine Fıstıkçı Şahap'tan bir harfle başlaması gerekiyor arkadaşlar. Evet, ünsüz benzeşmesinden sonra hemen ünsüz yumuşaması. Bu da arkadaşlar yine diğer adı ünsüz değişimi. Ünlü P Ç T K.
Eğer kelimenin sonu P Ç T K ile bitiyorsa, ünlüyle başlayan, bakın ünlüyle başlayan bir ek aldığında bu kelime P Ç T K'dan B C D G hatta yumuşak G'ye dönüşüyor. Hemen bakalım, genç kelimesi P Ç T K'daki Ç ile bitmiş. Ünlüyle başlayan bir ek almış, bakın gencin. E, o zaman arkadaşlar ne oldu? Ç harfim C'ye dönüştü. Bunları günlük konuşma diline bakarak da yapabiliriz. Gençin demiyoruz hiçbirimiz. Gencin. Ne yaptım? Değiştirdim. Değil mi? Değiştirme. Bir de arkadaşlar şöyle de kodlayabiliriz. Ünsüz yumuşamasında neyi değiştiriyorum? Ya da neye bakıyorum? Tek harfe bak. Ünsüz yumuşamasında tek harfe bakıyorum. Fakat ünsüz benzeşmesi olunca benzeşme adı üzerinde ya da adı üzerinde uyum, burada iki harfi kontrol etmem lazım. Ne yapıyorum? Ünsüz benzeşmesinde iki harfi kontrol ettim ama ünsüz yumuşamasında tek harfi değiştirdim veya tek harfi yumuşattım. Veya seçenek. E bakıyorum P Ç T K'daki K'la bitmiş. E ben seçeneki demem arkadaşlar. Ne yapıyorum? Seçeneği diyorum. Yumuşak G'ye dönüştürmüşüm. Veya dert diyorum arkadaşlar. Derte demiyorum değil mi? Derte demiyorum. Onun yerine ne diyorum? Derde diyorum. Değişiklik yapmışım burada da. Ne yaptım? Ünsüz yumuşamasında tek harfe baktım. Fakat ünsüz benzeşmesinde iki harfe baktım. Mesela S ile T harfine baktım. P ile T harfine baktım. Evet, ama burada hemen bir notumuz var arkadaşlar. Hatta üç tane notumuz var. Bakın tek hecelilerin bazılarında, bakın hepsinde değil, bazılarında e, hatta çoğunluğunda diyelim yüzde sekseninde gördüğünüz gibi yumuşama olmuyor. Üst, bakın hiç değişmemiş. Üste, et, edi, edi demiyorum. Edi dolaba koy demiyorum. Hala eti dolaba koy diyorum. Bakın tek hecelilerin yüzde sekseninde değişim olmuyor arkadaşlar. Bunu nereden bileceğim? Günlük hayattaki kullanımımdan. Şimdi bakıyoruz. Özel isimlerde de arkadaşlar e, konuşurken mesela Bilecik'e gittim desem insanlar güler. E, konuşurken arkadaşlar ne diyorum? Bilecik'e gittim. Yani söylerken Bilecik'e gittim diyeceğim ama yazarken özel ada müdahale edemiyorum arkadaşlar. Yazarken hiçbir şekilde özel ada müdahale edemediğim için, özel addaki harfi değiştiremediğim için yazarken Bilecik diye yazacağım veya Mehmet diye yazacağım. Fakat söylerken Bilecik'e, Mehmet'e şeklinde söyleyebilirim. Evet, yine bakıyoruz arkadaşlar yabancı kelimeler. Yabancı kelimeler dilimize Başka dillerden gelmiş yabancı kelimeler. Mesela merağım demeyip demeyeceğiz arkadaşlar. Merakım veya memlekette demiyoruz. Memlekete. Bunlar da arkadaşlar yumuşama olmuyormuş. Tek hecelilerin yüzde sekseninde. Özel isimde hiçbir harfi değiştiremiyoruz. Yazım yanlışı olur. Bir de yabancı kelimelerimizde arkadaşlar yumuşama olmuyor. Devam ediyoruz. Ses düşmesi. Diğer adı ne arkadaşlar? Bunu şıklarda bazen ses düşmesi, bazen de hece düşmesi olarak verir. Ünlü ve ünsüz diye ikiye ayıracağız bunu. Şimdi bakalım arkadaşlar. Demiş ki bize ee, bakın dört şekilde karşımıza çıktı. Nedir? E, kelimemiz iki heceden oluşuyor. Gönül. Ortada arkadaşlar I, I, U, Ü seslerim varsa, I, I, U, Ü seslerim varsa ne oluyor? Ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde düşme oluyor. Bunu ezberlemek yerine arkadaşlar ne yapıyorum? Ee, istiyorsanız hemen günlük hayattaki kullanımdan gidebilirsiniz. Dediğim gibi e, kelime iki hece olacak. İkinci hecede, ikinci hecede I, I, U, Ü varsa, ünlüyle de başlayan bir ek almışsa, ünlüyle de başlayan bir ek almışsa burada düşme yaşıyoruz. Gönül, bakın iki hece, ikinci hecenin ortasında ü var. Ünlüyle başlayan bir ek almış, bu yüzden düşmüş. Gönülüm demiyoruz da gönlüm. Ağızım demiyoruz da ağzım. Bakın ağız iki hece, ikinci hecenin ortasında ı var. Ünlüyle başlayan da bir ek almış. O zaman diyorum ki düşme var. Veya emir. Mesela ben neden emir etmiş desem, padişah böyle emir etmiş desem yazım yanlışı olur arkadaşlar. Bakın mantık aynı. İki hece, ikinci hecede I, I, U, Ü var. Ünlüyle başlayan bire kalmış. Emir, iki hece, ortada I, I, U, Ü var. E, ünlüyle başlayan bir yardımcı fiil almış. O zaman muhakkak düşmesi lazım. Mesela zehir etti, hayatı bana zehir etti desem yazım yanlışı oluyor arkadaşlar. Zehretti demesi lazım. Çünkü hemen yazalım. Mesela zehir etti desem bu bir yazım yanlışı. Ne demem lazım? Zehretti demem lazım. Mantık yine bakın aynı. İki hece, ortada ı, i var. Ünlüyle başlayan bir yardımcı eylem almış. O zaman zehretti. Bakın emir etti, hapis olmuş. Bunlar e, bileşik fiillerde karşımıza çıktı. Üçüncüsü ne? Bileşik kelimeler. Mesela cumartesi dediğimizde arkadaşlar şunlar tabii düştü. Cumartesi dediğimizde cumayı getiriyoruz, ertesinin e'si düşmüş. Veya ne için, ne için, ne asıl, değil mi? Nasıl dediğimizde de bakın nasıl da niçin de hep düşmeler var arkadaşlar. Bunlar da bileşik kelimelerde düşme. Sonra hemen bakıyoruz yapım eki gelirken, değil mi? Yapım eki gelirken dedik ki mesela şunlar için ne dedik? Bunlar şöyle bir tekrar edelim. Birleşik fiil, Birleşik isim, bu şekilde söyleyelim. Ve yapım eki. Türerken yani, değil mi? Yapım eki alırken düşmeye uğramış. Ve ne yapıyorum arkadaşlar? Oyun kelimesinden oynadı. İleri kelimesinden ileriledi. Bakın ileri kelimesi sonra ilerledi olmuş. Önce koku kelimesi sonra kokladı olmuş. Kokulamak. Değil mi? Veya besi kelimesi. Bakın bu kelimemiz çok önemli. Besiden beslemek. Bakın buraya hemen bir yıldız koydum. Orijinal bir kelimemiz. Besiden besilemek. Veya savurmaktan savrulmak. Tasarıdan tasarlamak. Bakın oyun adı ileriledi, savuruldu. Yani u'lar, i'ler düşmüşler arkadaşlar. Demek ki yapım eki alırken de düşmeye uğrayabiliyor. Evet, ünsüz düşmesine bakalım arkadaşlar. Ünsüz düşmesinde de arkadaşlar genellikle e, L'den önce kullanılan K'lar, K'larımız daha çok düşecek. Hemen bakıyorum. Ufakcık demiyorum, ufacık diyorum. Burada bakın farklı bir örneğimiz var. Gülüş. Gülücük diyoruz ya, gülüşçük. Bakın burada da Ş harfimiz düşmüş. Veya seyrelmiş, seyrekten geliyor. Küçülmüş, küçükten geliyor. Yükselmiş, yüksekten geliyor. Alçalmış, alçaktan alçalmak diye karşımıza çıkıyor. Ünlü düşmesi de ünsüz düşmesi de arkadaşlar hece düşmesine örnek. Hemen geliyoruz ses türemesi. Bu da arkadaşlar yine bizim e, A veya I, E sesimiz e, ünlü türemesine örnek olabilir. Mesela bakıyorum darcık demiyorum, azıcık demiyorum, azıcık, gençcik demiyorum değil mi? Buralarda da arkadaşlar bakın türeyen harfimizi görüyoruz. Nedir? Ünlü türemesi. Bir de arkadaşlar ünsüz türememiz var. Ünsüz türememizde bileşik fiillerde karşımıza çıkacak. Bakın hissetmek, zannetmek, affetmek. Sadece onda mı çıkıyor? Hayır. Bakıyorum bazı kelimelerimizde de özellikle yabancı kelimelerde sır, hak kelimenin ilk şekli bu şekilde. Sır, hak ne oluyor? Ek geldiği an sırrı, hakkı, ünsüz türemesi. Fakat buraya hemen bir yıldız koydum. Mesela ıssız dediğimde arkadaşlar e, veya sessiz dediğimde güllü fiiller, bunlar ses türemesi mi? Hayır. Hayır, bu normalde ız kelimesi, ses kelimesi yanına sız siz yapım eki gelmiş. Hani mesela tuzdan tuzsuz oluyor ya, tuzsuz. Oradaki ek nasıl sız siz eki ise buradaki de aynı şekilde bakın sız. Sız ekimiz sesten sessiz, ıstan ıssız şeklinde veya tozlu dediğimde tozun üzerine nasıl lu geldiyse burada da gülün üstüne lü gelmiş. Bunlar yapım eklerimiz. Buralarda e, türememiz yok arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz.
Geldik daralma. Daralma da arkadaşlar yor ekiyle en çok karşımıza yüzde doksan dokuz yor ekiyle çıkacak. Fakat başka tabii kullanımlarımız da var. Burada dikkat edeceğim şey arkadaşlar, mesela kelimenin muhakkak köküne bakmam lazım. Veya e, yani bu değişikliğin, daralmanın muhakkak ya kökte olması lazım ya da ekte olması lazım. Mesela aramak fiili, bakın fiil aramak, arıyor dediğimde bakın fiilin kökünde değişiklik yapmışım. Düşlüyor dediğimde fiil bakın ne? Düşlemek fiili, fiilin kökünde değişiklik yapmışım. Niye bunu söylüyorum? Çünkü geliyor dedim. Bakın geliyor da daralma yok. Çünkü kök burada, ek burada. Bakın buradaki harfimiz e, ne köke dahil ne eke dahil. Nedir? İşte bu kökle eki bağlayan bir yardımcı ses bu. Değil mi? Bu bir yardımcı ses olduğu için de arkadaşlar e, değişikliğe değişiklik olarak bunu kabul etmiyoruz. Aynı şekilde <clears throat> açıyor kelimesi. Bakın aç ve yor. Şuradaki yardımcı ses olarak karşımıza çıkıyor. Bunlarda arkadaşlar daralma yok. Ama özlemek fiili bakın değişiklik olmuş. Özlüyor. Şuraya hemen bir yıldız koydum. Bakın sadece kelimenin kökü değil, olumsuzluk ekinde de daralma olabilir. Gel fiili olumsuzluk eki. Değil mi? Olumsuzluk eki, e, olumsuzluk eki sonra arkadaşlar bu olumsuzluk ekinde değişiklik var. Bak fiili olumsuzluk eki, e, daha sonra olumsuzluk ekinde bakın değişiklik var. Bunu arkadaşlar e, soru anlamı veren mi ile karıştırmayalım. Mesela bakmıyor dedim. Burada daralma var. Değil mi? Bakmıyor dedim. Ee, burada daralma var. Ama bakıyor mu dedim. Bakın hemen yazalım. Şuraya. Bakıyor mu? Bir de bakmıyor dedim. Aynı şey mi arkadaşlar? Şurası olumsuz, değil mi? Şurası ise soru. Yani nedir? Daralmalarımız arkadaşlar soruda karşımıza çıkacak. Şimdi yorla yapılır dedik. Bunun yanı sıra hemen buraya da bir yıldız koyduk. Bakın Y, D, N bu gibi kelimelerde de daralma olabiliyor. Şu kaynaştırma Y'si var ya arkadaşlar. Y kaynaştırma. Gördük mü? Y kaynaştırmadan önce e, Y, D, N fiillerinde daralma olabilir. Bakın Y fiili normalde fiil Y fiili daralma olmuş. Normalde fiil D fiili. Bakın yiyecek, diyen, niye normalde ne fiili. Değil mi? Bakın Y, D, N bunlarda da yine daralma olduğunu görüyoruz.
Evet, şimdi daralma dedik. Hemen geldik kaynaştırma. Diğer adı ne? Koruyucu ünsüz. Kaynaştırma ünsüzünün, ünsüzünün diğer adı da koruyucu ünsüz. Yaşasın. Ünlü kodlamamız yaşasın. Fıstıkçı Şahap'la yaşasın. Ee, en iyi bildiğimiz kodlamalar. Ne olması lazım kaynaştırmada? İki ünlü arasında olması lazım. Ee, arabaya kaynaştırma ünsüzünü yapmak için birazcık da ekleri bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Arabaya dediğimde iki tane gördüğünüz gibi ünsüz harf, ismin E hali nedir? Kaynaştırma gelmiş. Veya amcası, bakın onun amcası, hemen bakıyorum. A ile I iki tane ünlü arasında kaynaştırma gelmiş. Yazının, evet bakıyorum yazının. Normalde bu ne ekimiz arkadaşlar? Tamlayan ekimiz. Tamlayan ekinden önce ın, in, un, ün e, nedir? Burada kaynaştırma gelmiş. Veya altışar dediğimizde hemen bakıyoruz. Şurada da üleştirme sayı sıfatımız var. Üleştirme sayı sıfatımızdan önce bakın buraya da bir yıldız koyduk. Burada da yine e, kaynaştırma ünsüzümü gördük. Şimdi beşerde olur mu arkadaşlar? Mesela beşer. Beşer beşer sayıyor dedim. Burada kaynaştırma yok çünkü kelimenin kendisi zaten beş. Değil mi? Burada kaynaştırma karşıma çıkamaz. Şimdi geldik senin şiirine. Hani biraz önce dedik ya arkadaşlar. Kelime ney sen? Kelime ney şiir? Buralarda kaynaştırma var mı? E bakıyorum arkadaşlar. E bu da tamlama. İneki, ineki. Buralarda kaynaştırmamız yok. Şu tamlayan ekim. Değil mi? Şurada tamlanan ekim. Bakın buralarda kaynaştırma yok. Buraya kocaman bir yıldız koyduk arkadaşlar. Normalde iki ünlü arasına geliyor ya. Burada istisna bir durum görüyoruz. İstisna bir durum. Mesela onun evinde demiş. Bakın normalde iki tane ünlü arasına geliyordu ya arkadaşlar. Fakat hal eki olunca, gördük mü ismin D halini? Hal eki olunca hal ekinden önce kullanılan N harfimiz e, kaynaştırma olarak karşımıza çıkıyor. Kapısında, evinde, arabasında. Şunlar arkadaşlar kaynaştırma. Bakın evinde, kapısında. Bakın şunların hepsi kap, e, yapı pardon yapısında. Bakıyoruz şunlar kaynaştırma olarak karşımıza çıkıyor. S, N, N. Değil mi? Bakın şuradaki N harflerimiz hal ekinden önce kullanılmış kaynaştırmalar. Burada da iki tane kaynaştırma görüyoruz. Buna da dikkat ettik. İstisna bir durum. D hal ekinden önce de kaynaştırma harfi kullanılabiliyor. Biri ünlü, biri ünsüz. Bakın burası ünsüz dedik.
Burası ünlü dedik. Bu da böyle bir istisna durum. Geldik ulamaya. Ulamada da arkadaşlar önce ne gelmesi lazım? Ünsüz gelecek, sonra ünlü gelecek. Hüzün akıyor veya baktım ardından önce ünsüz, sonra ünlü. Buraya hemen yıldızımızı yine koyduk. Nedir? Eğer bir noktalama işareti varsa noktalama olunca arkadaşlar noktalama var diyelim. Noktalama işaretimiz noktalama. Noktalama işareti olunca burada arkadaşlar ulama oluyor mu? Burada kesinlikle ulama olmuyor. Çünkü noktalama işaretimiz var. Dudak ünsüzlerimiz, bunu da arkadaşlar yazım yanlışlarında sorabiliyorlar. Eğer B harfimiz varsa, B harfimiz varsa B'den önce arkadaşlar N gelmeyecek. B'den önce kesinlikle N gelmeyecek. Saklambaç değil de saklambaç veya pembe. Bakın tembel, değil mi? N'ler M'ye dönüştü. Buna da dudak ünsüzü benzeşmesi diyoruz. Pekala, bu her şeyde bir istisna var Türkçe'de. İstisnamız ne? Eğer birleşik isimse, bakın eğer birleşik kelime ise veya özel isimse, eğer birleşik kelime ise veya özel isimse, bakın gördünüz mü? Müdahale edemiyoruz. Zaten özel isimlere hiçbir şekilde müdahale edemiyoruz arkadaşlar. Evet, ses bilgisi başlıklarımıza bakmış olduk. Diğer videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.